Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Clash Royale'de en ağır desteği oynuyoruz ve bundan ağır yok.
Clash Royale'deki en desteğiyle oynayacağız.
yedi nokta üç destesiyle oynayacağız şu an ve şimdi başlayacağız oyunumuza ve başlıyoruz.
Destemizin maliyeti ve büyük ihtimal veremeyeceğiz ama hadi başlayalım. Bu bakalım.
Karşımıza Kuba geldi. beş yıl oynamış oyunu.
Şimdi
Şimdi arkada Pekka mı bassak diye düşünüyorum. Evet, Pekka basalım burada.
tekrar basalım.
Güzel. Şimdi rakip de bir şey basabilir belki.
Şu an arkadan tazı basar ihtimal ama en iyisi boss haydut basalım.
Tazı mı bassak diye düşünüyorum. Boss Haydut tamam. Şimdi Boss Haydut bastık. Aman Allah'ım, Mega Şövalye bastı. Biz de Mega Şövalye basalım. Sonuçta biz daha fazla vuruyoruz. Güzel.
Çok güzel vuruyor boss haydut.
Kuleye bile vuramadı.
Geri çek.
Mükemmel. Şimdi geri çekelim Boss Haydut'u ve mükemmel.
Güzel. Ama kule dolayı pek sevinemeyiz.
Şimdi burada bir tek hiç saldıracak kartımız yok. Elektro dev bir tek var.
Evet.
Şimdi elektro dev basalım.
Elektro basalım.
Elektrik hasarıyla belki bir sonuç çıkartabiliriz ama net kule alacak.
Elektro devin elektrik hasarıyla değerlendirebiliriz. Ama çok geç oldu.
Evet. Ama bu maçı kazanacağımıza hala inanıyorum. Şu an burada elektro dev büyük ihtimal kuleye alacak ve biz de belki arkada golem basabiliriz ya da tazı.
Kule gidecek mi? Biz en iyisi tazı basalım.
Ama şimdi muhafızlar daha iyi ya.
Da golem mi? Golem
Rakip atak yapar şimdi falan.
en iyisi muhafızlar. Sonuçta rakibin her şeyini muhafızlar ile koruyabiliriz.
Mükemmel. Elektro dev kuleye vuruyor.
Ve ana kuleye de vuruyor elektro dev. Bu mükemmel.
Şimdi rakip büyük ihtimal mega şövalye basabilir yan
Ama kuleye mi bastı diyorum.
sağ taraftaki muhafızlarımıza.
En iyisi şu an
Bu yüzden golem basalım.
muhafızlar ile daha iyi.
Ama golem de bir işe yaramaz ki. Boş ver, golem en azından kuleyi alır. Muhafızlar çoktan aldı.
Mükemmel. Rakip geldiğimiz saniye.
Rakip muhafızlar basabilir varsa. Ona şimdi bir emoji yollayalım.
Vur ve bitti.
Boss haydut vurdum, bitti.
Ve güzel güzel başlangıçla başlıyoruz.
Ve mükemmel. İlk maçımıza başladık ve mükemmel bir şekilde yendik. İkinci maçımıza geçelim.
Chicken Nugget geldi.
Chicken Nugi geldi. Arkada muhafızlar ile başlayalım.
Bununla başlayalım.
Güzel.
Muhafızlar.
Rakip de muhafızlar bastı.
Yoksa o da mı bizim gibi Ağır desteğiyle yok?
Elektro büyücü. Evet.
Muhafızlar ve
Basabilir dedim de Mega Şövalye basalım. Güzel. Çok güzel ilerliyoruz.
zıpla. Mükemmel.
Zıpla ve bam. Ordu fırlattı.
Muhafızlar oraya alması
Orduyu muhafızlar halledebilir diye düşünüyorum. Azıcık da olsa halletti. Yan tarafa Pekka basalım. İnşallah yan tarafa bir şey basmaz diyecektim de İnşallah özelliğini kullanmaz.
ne olsun. İnşallah özelliğini basmaz.
Boss Haydut basalım.
Basaydık.
Geldiğinde geldi. Özelliğini de kullanmış.
O kuleye işte bu mükemmel olur.
Pekka vuruyor kuleye, mükemmel.
Hadi bir tane daha.
Mega Şövalye bastı. Her bir şekilde kuleyi aldık.
Güzel. Ama şu an en kötü üç silahşör alması.
Mega Şövalye'ye basabiliriz ki. Ama zaten kule presörü öldürür.
Ama çok kötü üç silahşör.
Golem mi bassak ya?
Ve üç silahşörümüzü alalım.
Üç silahşör basalım. Şu an ordu fırlattı. İlk silahşör ölecek. Diğer ikisi ölmeyecek. Büyülü okçu. Büyülü okçu pek bir şey yapacağını düşünmem. Muhafızdan bassak.
Burada rakibe baskı yapıp belki ya da biliyor musunuz? Arkadan, en arkadan topu topu alalım.
Elektro dev mi? Evet. Evet.
Yani elektro da var.
Niye elektro devi oraya attığımı ben bile bilmiyorum.
Mega şövalye ya da muhafızlar ya da tazı.
Kraliyet aletiyle Mega Şövalye basalım diyeceğim.
Mega şövalye basın.
Tam tersi. Kraliyet aleti oraya odaklanana kadar biz zaten ana kuleyi almış oluruz.
Pekka basalım.
Pekka.
Ve bunu savunamaz. Büyük ihtimal savunsa bile çok zor savunur.
Ordu fırlattı. Elektro dev halleder. Boss Haydut da kuleye mükemmel şekilde vuracak.
Allah.
Bak. Muhafızlar da almazsak bize.
Bu üç silahşör.
Hadi basalım ya en iyisi ama tazı da iyi. Evet, üç silahşör.
Ve çok güzel. İkinci maçımızı da burada yeniyoruz.
Ve mükemmel bir şekilde diğer maçımızı da aldık.
Diğer maçımıza geçelim. Kokos geldi. Daha muhafızlarla başlayalım.
Kokos dört yıl oynamış. Şimdi muhafızlarla başlayalım. Rakip de üç silahşör.
O da mı bizim gibi oynuyor? Büyük ihtimalle o da oynuyor.
Rakip bizim destemizi mi oynuyor? Her rakip bizim destemizi oynayabilir şu an.
Tek kafası.
Belki.
Allah'ım. Boş ver, en azından zor şövalyemi.
Aman Allah, Mega Şövalye bastı.
Pekka'ymış arkadaşlar.
Hiç tazı basmadık. Bir kere tazı basak da rakip şimdi bir atak yapar.
İlerle.
Bu çok zor.
Tazı basak ya arkadan.
Biz riske girip taz... Hayır. Neden? Mega şövalye ya.
O Pekka bastı. Biz tazı bastık.
Ne yaptın sen?
Basaydı Mega Şövalye'de.
Ama kule gitti. Rakip de tazı bastı ve götürüyor.
Allah'ım ya.
Havaya bakan şu an kartı bir koruyucu, tiyatro haydut var.
Rakip de. Havaya bakan hiç kartımız yok. Bir de güç silahşör ve elektrodev. Elektrodev de çok az hasar veriyor.
Hız da var.
Burada tek çare ana kuleyi almak. Hadi. Rakip büyük ihtimal bizim destemizi oynuyor. Muhafızlar kullanıyor.
Güzel, tazı hala vuruyor.
Üstüne üstün.
Şimdi muhafızlar basalım.
Az önce videoyu kestim. Çünkü az önce odaya kardeşim girdi.
Rakip de bir en ağır deste var mı yok.
Golem.
Bekle.
Golemi savunuruz da pek kabasak ya. Golemitlere buff gelmişti.
Bize golem basalım.
Rakip büyük ihtimal bizim destemizi oynuyor ve düzenlerken de söylerim zaten metin olarak.
Mega'yı
Mega Şövalye net.
ve bunun savunması imkansız gibi bir şey.
Şu an kuleyi aldık ve son maçımızda bitiriyoruz. Ve bitti. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize bay bay diyorum. Ve yine bay bay diyorum.
Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Ve bay bay.
Siz hoşça kalın ve bay bay.
Evet, bay bay.